Merhaba arkadaşlar, bugün After Effects'te kalem aracına yani Pen Tool'a bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün After Effects'te kalem aracı yani Pen Tool'a bakacağız. Detaylarını inceleyeceğiz. Bakalım neymiş bu arkadaş? Hadi gelin hep birlikte masa üstüne geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Pen Tool nedir? Oradan bir girizgah yapalım derse istiyorum. Pen Tool bizim e, After Effects'te manuel olarak çizim yapmamızı sağlayan araç. Biz geçen haftaki derste ne yapmıştık? E, şuradaki tool bölümünden Rectangle Tool'u seçip burayı sürükleyerek şekiller çizmiştik. Bunlar formal çizgilerdi. Yani düzgün çizgilerdi. After'ın bize daha önceden belirlenen, belirtmiş olduğu şablonlar üzerinden yuvarlaklar, dikdörtgenler yapabilmiştik. Shape'leri oluşturabilmiştik. Şimdi bu derste ise hemen yanındaki Shape Tool, e, Ellipse Tool, e, formal şekilleri yapabildiğimiz tool'umuzun yanındaki Pen Tool, yani kısa yolu G olan Pen Tool'u bir kere şöyle tıklayıp seçiyorum. Şöyle bir ikon oluyor yıldız şeklinde iki bin yirmi bir After Effects versiyonunda. Şimdi ben e, Pen Tool'la bir tane çizgi buraya oluşturuyorum. Daha doğrusu bir nokta atıyorum. Bakın noktayı atar atmaz zaten aşağıda Shape Layer'ım oluştu. Biz geçen hafta, geçen derste formal şekiller üzerinden Shape Layer oluşturmuştuk. Bu derste ise Pen Tool üzerinden Shape Layer oluşturuyoruz. Aslında Shape Layer'ın oluşturmanın bir başka versiyonu da böyle manuel kendimiz çizeceğiz. Biraz yazıp oynayacağız yani bu şekilde Pen Tool'un tanımı. Şimdi Pen Tool şöyle bir mantıkta ilerliyor. Biz e, vizörde, çalışma alanımızda, projede noktalar birbirine bağlantılı şekilde noktalar ekliyoruz aslında. Yani biz buraya şimdi bir başlangıç noktası ekledik. Daha sonra ben şuraya geliyorum ve Shift'e de basarak daha düzgün bir çizgi elde etmek için şuraya tıklıyorum bir kere. Şimdi bakın buraya düz bir çizgi geldi ve beyaz renkli bir çizgim oldu. Bu neden oldu? Shape'lerin özellikleri vardı. Geçen derste de e, anlatmıştım. Yukarıda fill ve stroke. Burada fill none olarak, yani dolgu rengim olmasın istiyorum seçili. Stroke ise on beş piksel kalınlığında bir stroke. Benim herhangi bir ikinci boyutum olmadığı için tek boyut üzerinde bana sadece stroke, e, stroke verisini bana veriyor bu shape layer'ım. Yani buradan ben eğer on beş pikseli arttırırsam bakın buradan genişlediğini göreceksiniz. Ben şimdilik bunu on beşte tutayım. Stroke'un rengini de buradan değiştirebiliyordum, hatırlıyorsunuz. Tekrar ben beyaz yapayım. Beyaz da kalsın istiyorum. Şimdi e, Pen tool dediğim gibi noktaları birbirine birleştirerek oluşturduğumuz tool'umuz. Bakın şurada dikkat etmenizi istediğim yer mavi bir kare var. İçi boş ve burada da içi dolu bir mavi kare var. Yani burada iki tane noktam var ama bir tanesi boş, bir tanesi dolu. Dolunun anlamı şu an o seçili olması. Boşsa diye seçili değil anlamına geliyor. Bunlar önemli. Bunlar niye önemli? Şu an bu sondaki arkadaş seçili olduğu için ben mouse'umu oraya götürdüğümde kursörün ikonu değişiyor. Daha siyah bir oka dönüyor. Yani ben bunu sürükleyip bu şekildeyken istediğim gibi oynayabiliyorum. Bakın baştaki nokta sabit. Çünkü o seçili değil. Ama bu seçili olduğu için istediğim gibi bunu oynayabiliyorum. Bu bizim ileride işimize yarayacak bir veri. Şimdi ve şöyle oluyor pen tool. Her bir noktadan sonra bir noktaya geldiğimizde o iki noktanın arasını düz bir şekilde birleştiriyor. Mesela ben şimdi yukarıya şuraya bir yere tıkladığımda burayla burası arasında bir çizgi oluşacak ve şeklim büyümeye başlayacak. Şimdi tıklıyorum ben bir kere. Tekrardan yine on beş piksel stroke çizgisi devam etmeye başladı. Tekrar basıyorum. Yine oldu. Yine oldu. Bu şekilde sonsuza kadar giden bir shape layer yapmak mümkün. Bakın buraya kadar geldi. Peki bu nasıl sonlanacak? Şöyle iki türlü sonlanabilir bu. Bir tanesi kapalı shape layer, bir tanesi de açık shape layer yaparak. Peki kapalı açık shape layer nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Ben eğer başlangıç noktasına geri gelirsem şöyle ikonda bir yuvarlak şeklinde görüyorsunuz. Orada bir değişiklik oluyor. Yani bu beni kapat anlamına geliyor. Yani bir shape layer'a başladım. Gittim gittim gittim. Sonra da beni kapat. Beni kapatmak istiyor musun? Eğer kapatmak istiyorsanız shape layer'ı buna tıklayacaksınız. Tıkladığım anda artık bu kapalı bir shape layer oluyor. Ama geri geldim. Açık bıraktım. Artık bu açık bir shape layer. Kapatmak zorunda değilsiniz. Peki bizim işimiz bittiğimizde ne yapıyorduk? Geçen derslerden söylemiştim. Bu işimiz bittiğinde yukarıdan girip Selection Tool'u seçersek eğer ve boş bir yere tıklarsam artık benim shape'im bu şekilde, mesela bu açık yollu bir shape layer olarak benim karşıma çıkıyor. Şimdi e, bunu sileceğim ve kavisli hareketler, kavisli şekilleri nasıl yapacağız onu göstereceğim. Çünkü bu gördüğünüz gibi düz e, çizgilerden oluşan bir shape layer oldu. Şimdi bunu siliyorum. Şuraya bir nokta bırakıyorum.
Ve az önce mouse'un sol tuşuna bir kere basıp düz bir çizgi elde etmiştim. Şimdi ise mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum ve bırakmadan aşağı yukarı yapıyorum. İstediğim kavisi görene kadar deniyorum. Bana şöyle bir kavis lazım örneğin. Şöyle bıraktım. Şimdi az önce bu şekilde kavis yapılabiliyor. Şimdi az önceki e, düz bir çizgide olmayan bir şey var burada. O da şu iki tane, e, daha doğrusu tek bir mavi çizgi referans olarak aslında ortada da karesi var. Yani bir sol bir sağ şeklinde iki tane referans çizgi var burada aslında. Bu ne işe yarıyor? Hemen onu anlatacağım. Kavis e, referans çizgisi diyorum ben buna. Kavisimizin oranını belirleyen çizgiler bunlar. Şimdi ben bu şu an en son nokta bunu koyduğum için pen tool'da bu seçili. Buraya bir nokta koyarsam normalde düz bir şekil çizmesi gerekiyor ama tıklıyorum. Bakın tekrar kavisli geldi. Sürükleme, yani mouse'un sol tuşuyla basılı tutmadığım halde tek bir bas, tek bir sol, mouse'un sol tuşuna tek bir kere basmama rağmen orada referans çizgisi olduğu için, kavis çizgisi olduğu için bana kavisi verdi. Peki bu kavisi, bu çizgilerin anlamı ne? Nasıl kullanabilirim? Hemen onu göstereceğim şimdi. Bu shape'lere şöyle bir bakın. Bir başta noktam var. Bir ortada, bir de sonda. En son bu noktayı koyduğum için dolayısıyla bu seçili. Ben ortadakini seçmek istiyorum. Gidiyorum bir sol tuşa mouse'umun basıyorum. Şimdi seçtim. Şimdi burada bu tek bir çizgi gibi görünebilir ama bunu aslında iki çizgi gibi düşünün. Birisi kareden yukarı, birisi de şu kareden aşağı. Ben e, bu aşağı kısmı seçtiğim noktayla ondan bir sonraki oluşturduğum nokta arasındaki kavisin oranını şu aşağıdaki referans çizgim, mavi çizgim belirliyor. Nasıl belirliyor? Nasıl yapıyorum? Nasıl değiştiriyorum? Bakın şöyle oluyor o da. Bakın şu an kavis verip, yani kavisimin istediğim şekilde oynayabiliyorum. Ama dikkat ettiyseniz bu sol taraftaki kısım oynamıyor. Sadece şu, şu kısım oynuyor. Neden? Çünkü bu aşağıdaki şu referans çizgim ortadaki noktayla sondaki noktanın e, kavis oranını belirleyen çizgim. Dolayısıyla bunu istediğim gibi oynayabiliyorum.
Bu sabit kalıyor. Peki yukarıdaki nedir? Yukarı, yukarıdaki referans çizgim de seçmiş olduğum ortadaki e, noktamla kendinden bir önceki olan noktanın kavis oranını belirleyen referans çizgim. Şimdi bunu oynadığımda bakın bu sefer alttaki kısım oynamıyor ama üstteki kısım oynuyor. Yani bu aslında e, ince bir detay. Biraz mantığı karışık gibi ama biraz üstüne düşünce çok rahatlıkla e, aslında üstesinden gelinebiliyor. Yani bu iki e, referans çizgisini iyi anlamak e, gerekiyor. Ve Pen Tool'un e, en önemli e, detaylarından bir tanesi bu. Şimdi ben bunu sileceğim. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Düz başlayıp kavis nasıl yapıyorum? Buraya bir nokta koydum. Ve Shift ile bir şuraya düz bir çizgi çektim. Şimdi kavis vermek istiyorum. Bu sefer tekrardan buraya basıyorum ama basılı tutuyorum. Basılı tuttum, bir kavis verdim. Örneğin şöyle bir kavis vermek istiyorum. Daha sonra biraz yukarı çıkacağım çünkü referans çizgim aşağı indi. Buradan tekrar aşağı düz bir şekilde devam etmek istiyorum. Buraya tıklıyorum. Referans çizgim kavis e, odaklı olduğu için bana kavis şeklinde bir shape verdi, çizgi verdi. Ben bunu geri alıyorum. Şöyle yapıyorum bu durumlarda da. Şu arkadaşı şöyle alta basılı tutarak sıfıra doğru götürüyorum. Yani sanki orada o referans çizgimi yok ediyorum. Artık o referans çizgimi yok ettim. En ufak seviyeye getirdim. Dolayısıyla yok hükmünde gibi bir şey oldu aslında mantık olarak. Şimdi verdiğimde Shift'e basarak buraya artık düz bir çizgi çekmiş oldu. Aslında e, temel mantığı Pen Tool'un bu şekilde. Dersi bitirmeden önce bir de şeyi göstermek istiyorum. E, Pen Tool'u buradan seçiyorduk ama bir de basılı tutarak neler varmış onları görelim. Pen Tool'un Add Vertex Tool, yani nokta ekleme, nokta çıkarma, e, Convert Vertex Tool, e, kavisli olan e, noktaları aslında yok edip orayı düz bir zemine alma. E, bir alttaki Mask Feather Tool'da bu konunun, e, bu dersin konusu değil çünkü maskelere gireceğiz daha sonra. E, o zaman işleyeceğim bir e, konu olacak. Bunu o yüzden şimdilik e, düş görmezden gelelim. Şimdi buradaki arkadaşları hemen şöyle örnek üzerinde göstereceğim. Bir e, çizgi çizdim.
Daha sonra bakın herhangi bir yere çizginin ortasına geldiğimde artı işareti görüyorsunuz. Bu nokta eklemek. Yani buradan gidip de buradan da seçip nokta ekleyebilirsiniz. Ama bu işin aslında ameleliği bir anlamda gerek yok. Çünkü zaten bize After Effects kolaylık sağlıyor. Orada bize nokta eklemek istediğimizi anladığı için oraya sen nokta eklemek istiyorsan buraya tıklayabilirsin diyor. Dolayısıyla ben buraya bir nokta ekleyebiliyorum. Bir nokta ekledim. Bir tane daha ekledim. Peki ben bu noktaları silmek istersem tekrar gidip buradan silme e, tool'unu mu almalıyım? Evet, alabilirsiniz. Sildim. Sildim ama tekrar buradan pen tool seçtim. İki tane ekledim nokta. Silmek istersem de alt tuşuna basar, e, düzeltiyorum. Kontrol tuşuna basarsanız da burada eksi işareti görüyorsunuz. Buraya tıklarsanız o noktaları siliyor. Vertex, Vertex tool'u da hemen göstereyim. Şuraya ben bir nokta ekliyorum ve bir kavis verdim. Şurası bir kavis şeklinde. Ben buradan gidip de Convert Vertex Tool'u seçip buraya tıklarsam bakın oradaki kavisi bozdu. Düz bir şekil elde etti. Ama ben yine gidip oradan Vertex Tool'u seçmek yerine gene buradan eğer bozmak istiyorsam, yani Vertex Tool'u almak istiyorsam alta basıyorum. Bastığımda yine aynı şekilde o işlevi görüyor. Yani kısa yollar. Bunlar biraz pratikleşmek adına önemli detaylar. Yavaş yavaş kendinizi geliştirdiğinizde bunları da kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Aslında Pen Tool'un genel anlamda mantığı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu dersin de sonuna geldik. Artık yavaş yavaş After Effects temel eğitim serisinin sonlarına doğru geliyoruz. Umarım eğitime başladığınız ilk anla şu anki an arasında kendinizi olumlu yönde gelişmiş hissediyorsunuzdur. Eğer yine de aklınıza takılan sorular olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmına belirtiniz. En kısa sürede size geri döneceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.